Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için Türkiye'nin en çok beğenilen Türk erkek oyuncusu Burak Özçivit ile ilgili yeni bir video hazırladım. İşte sizler için Burak Özçivit'in dergi röportajından yepyeni görüntülerini sizlere kanalımda sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, umarım sizler için her gün yepyeni özenle hazırladığım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.